Bildiğiniz gibi bizde bir Tofaş vardı. Modifiye toplantısı gibi bir şey yapmayı planladım. Burada işte cenabet oyunu var. Yani hanginiz cenabetse ölecek o. Yani bu oyun adı işte cenabet oyunu beyler. Hanginiz cenabetse o ölecek. Oğlum git bir gusül al lan bak. üç kere ağza, üç kere burna. Sonra tüm vücut lan. İyi tamam, ben durdurayım. üç, iki, bir. Oh! Tamam, elliyi gönderiyorum sana, pay dedim, hadi bakayım.
Sen çevirme ya.
Artık güle güle kullan. Hop. Baba baba oba. Ankara'nın Tofaşı mübarek oğlum, bu nasıl bir minibüs? Yan yan geziyoruz. Kanalımızı yeni keşfetmişseniz daha fazla video için aşağıdan abone olmayı unutmayın. Ve her gün yeni videoları görmek istiyorsanız oradaki zile yumruk atmayı unutmayın. Aşağıya yorum yapmayı da unutmayın. Bu videodan keyif alacağınızı düşünüyorum. İyi seyirler. Selamünaleyküm kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte Jailbreak'te Jailbreak oyunumuzu oynayacağız. Ee, kendi Jailbreak oyunumuzu bildiğiniz gibi bu sefer yüz Robux vereceğiz. Önceki videoda zaten görmüşsünüz. Ee, şimdi yenilikler var, onları göstereceğim. Şu diskoyu oynatmamıştık videoda. Ondan şimdi aklıma diskoyu oynatacağız. Gizli yerler geldi. Gizli yerleri şöyle yok göstermemiş. Şu an şurada beni izliyor olabilirler millet. Sonra işte gizli yerleri görmesinler. İşte üç dört tane gizli yer var. Gizli yerlerde arkadaşlar böyle M dört A birleri bulabileceksiniz. İşte böyle M dört A bir var orada da. Gizli yerden bu silahları alıp bizi öldürebilirsiniz. Yani mantık bu. üç dört tane gizli yer var. Göstermeyeceğim onu videoda. Sonra yeni ne var? Burada işte cenabet oyunu var. üç tane varil koyduk. Buradaki tuşa bastığımız, hatta durun şöyle basayım. Rastgele biri patlıyor bakın. İşte rastgele patlıyor bu. Rastgele rastgele böyle patlıyor işte, hangisi işte cenabetse onu öldürüyor. Sonra yeni olarak ne var? Ya tabi bug'lar falan fixlendi. İşte ringin üstünden busluyorlardı. Onlar falan fixlendi. Sonra futbolun kapısı galiba fixlendi. Yeniden bakayım. Ve pink yok bu sefer. Aynen, futbolun kapısı fixlendi. Futbol ama bug'lu mu bilmiyorum. Sonra ne geldi ne geldi ne geldi. Hiçbir şey gelmedi. <laughs> Yani böyle oldu. İşte bug'lar falan fixlendi ve burada bir yer var. Bunu da videoda söyleyeceğim. Ee, jailbreak'le ilgili değil ama videoda söyleyeceğim onu da. Evet. İsterseniz sesli konuşmayı açıp başlayalım. Şimdi söyleyeceklerimiz vardı Umut. Onlar neydi? Sen söyle yeniden.
Haritanın belli köşelerinde silahlar var. Bir de şu var.
Tamam tamam, göstereceğim ben onu, göstereceğim. E, oğlum tamam tamam bekle Umut.
Kapıyı açalım, göster bence.
Tamam şun, aa bak orada da bir güncelleme var, dur. E, girmem lazım oraya. Ben nasıl gireceğim oraya? Heh.
Caner içeri.
Oğlum öldürmesinler beni. Heh. Burada böyle zar oyunu var. Hadi sizlerden biriniz oynayın bakayım. Koltuğa geçin, oradaki kırmızı düğmeye bastığınızda zar dönüyor, duruyor falan.
Halledin. Oğlum herkes niye geldi buraya? Oyun kastı lan, ben çıkacağım buradan, oyun donuyor. Şimdi şunu da söyleyeyim işte, e, elli Robux'u videoda vereceğiz.
O içeri.
elli Robux'u video dışında vereceğiz. Çünkü video çok uzun oluyor. Montajda ben acı çekiyorum. Şey, zaten çok uzun videolarda sıkıcı oluyor. Bunları buradaki yetkililere de ilk defa söyleyeceğim. İşte, e, komutçulara. Bekleyin şöyle. Yok yok şöyle yapayım bunu, dur. E, herkes gelsin buradaki kafese, sonra söyleyeceğim bunu. Evet, buradaki sürprizi gösteriyorum beyler. Sizlere Roblox'ta olmayan bir şey yapacağım. Bir etkinlik yapacağım. Evet. Bildiğiniz gibi bizde bir Tofaş vardı. Dur, bu çok sesli. Sonra benim aklıma şöyle bir şey geldi. İşte herkes böyle, eee, kendi işte Tofaşları modifiye etsin. Sonra biz de onları toplayalım. İşte bir oyuna koyalım. Sonra oradaki en güzel modifiyeli Tofaş'a, e, elli Robux verelim dedim. Sence mantıklı mı Umut?
Evet.
Sence mantıklı mı Caner? Chatten yaz. İşte mantığım şu olacak. Böyle şey modifiye toplantısı gibi bir şey yapmayı, e, planladım. Şey, bendeki Exos mesela Toolbox'tan aldım Exos'u. Durun şöyle göstereyim. Umut bir çık da gideyim. Exos Toolbox'tan benim. Sonra Spoiler Toolbox'tan. Siz de böyle kendi Tofaşınızı işte modifiye edeceksiniz. Sonra linkini atacaksınız bana. Ben de işte bir oyuna koyacağım. Sonra toplanıp beyler böyle bir gezeceğiz. İşte bakacağız Tofaşlara, süreceğiz. Hızlarını test edeceğiz. Sonra, e, şey, en güzel Tofaş'a elli Robux vereceğiz. <laughs> Evet. Bunda da böyle az süreyim. Sizlere bir şov yapayım. Sürmesi çok kolay ha. Oba. Roblox'ta ilk olabilir mi? İşte Tofaş'la yanlayan. Cık, Umut ne yapıyorsun ya? <laughs> Yeniden getireceğim Tofaş, dur.
İyi, süper, güzel güzel güzel. Arada açın kapıyı var.
Oğlum kasa kasa gidiyorum lan. Oyun kasıyor. Roblox'ta ilk Tofaş'la drift atan adamım galiba. Tamam, düşmedim. Tamam tamam artık başlayalım. Dur şunu şöyle koyayım. Şöyle son kez yan verip de koyacağım, izle.
İn araçtan direkt.
İyi tamam, sen hallet ya. O zaman parkura doğru gidelim. Sen aç kapıyı Umut. Şimdi sayacağım beyler.
Geçer misin?
üçten geriye sayacağım. Bence bekleyelim ezanı ya. Hı? Don demeyi unuttum. Herkes oynamaya başlamış. Herkes donsun beyler. Hiç kimse C'ye de basmasın. Bakın şöyle kontrol edeceğim. Şöyle az oynayanı bak, C'ye basma dedim sana.
Ya beyler F P S modda bile oynamayın ha. İşte öyle F P S moda gelip böyle böyle falan yapmayın. Böyle hiç oynamayın yani. Sonra öldüğünüzde de hak G G diyorsunuz. İyi tamam o zaman hak G G dedikleri için ben de böyle bir şey yapacağım Umut. Hak G G diyeni öldüreceğiz o zaman beyler, hadi bakayım.
Aha.
Yok yok dur dur, bundan sonra bundan sonra. Ne yaptın?
Hakçıcı değil, hareket et.
He tamam o zaman. Ya bundan sonra hak G G diyeni öldüreceğiz. Öldüreceğiz. Enes oyunda e hak G G değil yazmış. Ne yapalım, bunu sayalım.
Animasyon değil mi? Ha, yan dönmüş evet.
Ya beyler F P S modda bile dönmeyin. Bakın kaç kere diyeceğim. F P S modda bile sağa sola dönmeyin.
Ve Mevlana yok bak, böyle yok.
Şimdi Kayu sen gel bakayım. Sonra saymayalım bunu, ondan sonra domboz diyeyim.
Domboz demedin.
Saymayalım bunu.
Tamam beyler, domboz zıplama infazınız, infazınız var.
Hakikaten bak. E, tam jailbreak bilmediğim için ben de.
Zıplama infazınız var dedim.
E, ben domboz falan demeden gelmeyin beyler, tamam mı? İşte ben sizi seçtim. Domboz demedim. Ondan siz geldiğinizde öldüreceğim sizi. Yani ben e, domboz dediğinizde gelin. Lan domboz dediğimde gelin. Heh. Karşımdaki seni de seçtim, bir dakika. Daha kimi seçeyim? Burada bir de kedi kafa var, tamam. Şey sizler domboz, sizler gelin bakayım. Seçtiklerim domboz gelsin. Evet inşallah e, parkuru biliyorsunuzdur beyler. İşte sona kalan ölecek. Başlatıyorum. Hiç saymadan başlatacağım. Rastgele böyle işte rastgele zamanda başlatacağım. Hadi bakayım. Evet. Maalesef. Kayu kazandı. Bunlar öldü. Halis Reis sen üç. Tamam sizler domboz gelin. Sen niye domboz demeden geldin?
Katı kural dedin, sıkıyorum.
Sık. Yeniden gözlüklü seçeyim.
Siz ikiniz dombozlusunuz.
S-
Yürüyün gidin, geçin.
Sen gel imanlı Türk domboz gel. Geç. Tamam maalesef kamyoncu dayı kusura bakma. İmanlı Türk kusura bakma diyorum. Sen T P'le patates kafayı. Evet son iki round daha oynayalım. Bak sende de kırmızı varmış. Kayra Pro sen iki. Domboz demedik oğlum. Domboz demedik. Nereye? Ee, sen e, sen iki Enes Batur. Ee, sen de üç Mert. Tamam mı? Evet. Sizler domboz beyler. Hadi bakayım gidin. Aha arda arda gidiyorlar. Kim kazanacak? Tek bir yanlışa bakar. Ama yanlış yap. Direkt çıktı lan. Enes Batur direkt çıktı. Tamam maalesef Enes oyunda E. Kusura bakma.
Oğlum sen niye gitmedin oraya? <laughs> Oğlum kaçıyor bak bak. Aa, oğlum çok şeyle bitirdiler. Hakikaten çok kısa mesafelerle bitirdiler ama. Maalesef beyler kusura bakmayın. Ee, Kerem kusura bakma. Poyraz kusura bakma. Tamam sen gel Bayat. Oğlum yine T P'leyin Bayat'ı ya, çıkardım. Heh. Tamam.
Buraya buraya.
Tamam şimdi farklı oyuna gidelim. Bekleyin, herkes donsun yine. Hangi oyuna gidelim? Hangi oyuna gidelim? Bence bir cenabet oyununa gidelim ya.
Cenabet.
Aynen cenabet oyununa gidelim. Herkes domboz gelsin bakayım. Herkes domboz.
Zıplama infazı var. Zıplama infazı var. Zıplama zıplama.
İyi tamam, zıplamayın beyler, zıplamayın.
İnfaz var zıplayınca.
Zıplayanı öldüreceğiz. Zıplamayın. Sonra rastgele bir varili böyle patlatacağız bak. Şey böyle rastgele varil patlıyor ve o patlayan da ölecek. Yani hanginiz işte e, şey cenabetse ölecek o. Yani bu oyun adı işte cenabet oyunu beyler. Hanginiz cenabetse o ölecek.
Cenabet testi.
Evet. Umut senden başlayalım. Sen geç bakayım. <laughs> Yok yok ilk sen gidersin, boş ver. En sağdaki şapkalı sen üç. Sizler domboz gelin. Şöyle geçin bakayım buralara. Evet. Herkes çıksın oraya, sabit dursun. Evet tahminleri alayım beyler, tahminleri alayım. Hangisi gidecek? Sağ sol orta deyin. Sağ sol orta deyin.
bin dokuz yüz sıfır beş.
Sol sağ sol. Herkes sol diyor lan. Soldaki galiba hakikaten cenabet. Hadi bakayım dur.
Caner. Cenabet mi değil mi? Sen tanıyorsun.
Evet. Patlatıyorum.
Değil.
Hadi bakayım artık kim cenabetse o gitsin. <laughs> Oo pislik.
Orta git.
Puh. İnsan bir
Bu ortaya başkasını alalım gelin.
o insan bir banyoya gider gelir ya. Bu ne ya? Oğlum gel lan gel. Domboz lan, şaka falan yapmayacağız. Öldürmeyeceğiz gel. Korkuyor herhalde. Tamam chatten yine tahminleri alayım.
Arada bir
Hangisi e, şey bunların cenabet beyler hangisi? Sol, orta, sağ, sağ, sol, sağ, sağ. Oğlum millet bayağı sağ diyor. Oğlum Saner sen böyle miydin lan?
Saner.
Puh senin ben.
Saner.
Oğlum git bir gusül al lan bak. Şey, üç kere ağza, üç kere burna. Sonra tüm vücut lan. Pislik. Evet Umut.
Basıyorum.
Bas bas bas. Sağ, sağdaki diyorlar ama. Lan. Soldaki çıktı.
Şimdi Saner hareket etti, zıpladı.
İçimizdeki işte. Oğlum Saner donda değil miydin? Aa oğlum dur ama e, şey biz don demedik ki bunlara. Ya artık bundan sonra sizlere don diyeceğiz beyler.
Geçeyim ya.
Tamam hadi şöyle gelin bakayım. Şöyle gelin. Tamam sizler artık donun. Don. Don. E, tamam sen hallet Umut. Artık kim cenabetse gitsin. Bas gitsin.
Puh senin ben.
Gel Muammer abi seç. İkiniz geçin. Dombo, infaz boz geç.
Tamam, bence buradakileri bir de çarka sokalım ya. Yoksa farklı kişileri mi sokalım? Sizce ne yapalım? Farklı kişileri mi sokalım, buradakileri mi sokalım çarka?
Farklı kişiler ya.
Tamam, farklı kişileri sokalım o zaman. Dur dur, bunda da ben seçeyim.
Ben sadece üstlerine yazdım.
Dark Matter sen gel. Oğlum Don Boss falan demedim ben sana, ne oluyor? Ş- öyle gel falan dedim de gelmeyeceksin. Ana! Umut baksana.
Hı?
La üstüne bak.
Ben bunun S S'ini alamıyorum.
Oğlum bir de Paint'le yapmış ha. <laughs>
Yapmışım yapmış adam.
Yapmış yapmış dur. Baksana çok gaza geldim. Sana e, yirmi beş Robux atacağım. Tamam, şimdi sana yirmi beş Robux'u gönderdik patates kafa da. Bence bir çarka da sokalım, şansını dene. Gel.
Hani şimdi bir daha Robux gelirse görürsün. Gel patates kafa domboz.
Oğlum Umut, oğlum sen Domboz falan deme.
Patates
Ben diyecektim Domboz'u. Tamam gel. yirmi beş Robux'u verdik. Artık sana böyle bir şey yapalım yani. yüzde on dört şansla bir de buradan kazanırsa var ya. Ah. Tamam. Buradan da Robux kazandığında sana bir yirmi beş daha atacağım, tamam mı? Buradan Robux kazandığında sana bir yirmi beş Robux daha atacağım. Hadi bakayım. Başlatıyorum. Evet, başlattım. Hiç e, arkama bakmayacağım. E, chatten söyleyeyim bakayım beyler. Sizce Robux gelecek mi gelmeyecek mi? Ölecek diyorlar, kazanacak.
gelecek var ya.
Robux kazandı. Robux, Robux, Robux. Herkes Robux diyor lan, tam kapa. Evet, durduruyorum. üç, iki, bir. Geldi mi? <laughs> Geldi mi?
Öldür.
Aa, kusura bakma patates kafa.
Eğilerek öldür.
Evet. Kimi sokalım? Multilord sen gel. Tamam, durduruyorum. Ya hatta sen gel durdur ya. Sen yo, yo, sen basamazsın, tamam tamam. <laughs> İyi tamam, ben durdurayım. üç, iki, bir. Oh!
Robux. Sen çevirme ya.
Oğlum, oğlum hile falan mı yapıyorsunuz lan bu oyunda?
Yo. Roblox o kadar büyük yazmışsın ki ötekilerinden büyük.
Yok oğlum, aynı. La, aynı değil mi?
Değil. Büyük. Bak tekrarla aynı boyutta.
Oğlum Robux bitiyor.
Tekrar hepsinden büyük.
Ya iyi tamam, ben buraları montajda keserim, sıkıntı yok. <laughs> İyi, tamam, montajda buraları kestim ben.
Niye sıktın?
<laughs> Yediremedim.
Yediremedi.
İnşallah Roblox grubunda varsındır Multilord.
Amin.
Multi. Umut peki şimdi biz buna yirmi beş Robux verdik. Şimdi bunu öldüreceğiz mi öldürmeyeceğiz mi?
Öldür diye bir şey yazmadığına göre geç.
Aynen. İyi tamam gel. Sen de gel böyle.
Zaten çarkın yarısı öldür. Bir, bir kere tekrar bir de Robux. Adamın öl.
Ya oğlum don demedik, gel lan gel. Allah Allah. <laughs> Çok ciddiye aldı oyunu he.
Elim. Adam Robux kazanacak belli Robux'u.
Hakikaten lan oğlum. <laughs> Çok azimli ha, tamam don şimdi. Ben çarka son bir kişiyi daha sokalım sonra gidelim hakikaten, yoksa şey, iflas edeceğiz beyler. Allah'ım inşallah gelmez, yoksa oğlum iflas edeceğiz oğlum, sen de dua et. İyi tamam sen durdur, sen durdur, bende bir şey var, sen durdur bunu, sen durdur.
Durduruyorum. Durdurdum.
Oh tamam tamam gelmedi gelmedi tamam. Ah kalbim duruyordu.
Aha.
<laughs> Maalesef bir iki üç Efe bırak.
Dur ben seçeyim bir kere.
Oğlum bence seçmeyelim artık Umut bak. Riskli ol <laughs> olmaya başladı bak bu. İyi tamam son son bu olsun hadi.
iki yüz altmış Robux.
Gel.
Oo.
Oba. Tekrar mı? Yok tekrar değil, öldür. Maalesef kusura bakma. Tamam şimdi bence bir yere gidelim beyler.
Gül.
Karşımızdaki yere gidelim. Herkes gelsin. Evet. Ah, beyler benden kaçın, değmeyin bu arabaya. Acayip zevkli bak bu. Bismillahirrahmanirrahim. Başlıyorum. Allah!
Sen
<laughs> Bu katliam yapacağım dur. Oba! Lan dönmüyor araba. Pinkli pinkli ha. Hop. Baba baba oba. Ankara'nın Tofaşı mübarek oğlum, bu nasıl bir minibüs? Yan yan geziyoruz. Düz gitmiyor lan, yan yan dönmeye başladı. Bir düz git. <laughs> Oğlum bu kafadan mı girdin, ne oluyor?
çıksana bir. Çık yeniden gir.
Yani as e, e, sen sür Umut. Hadi bakayım. Çok zevkli ama hadi bakayım az siz sürün.
Caner'de.
Sen e, tamam sen sür Caner.
Ben şurayı yok edeyim.
<laughs> Yavaş ol, ne yapıyorsun? <laughs> Yavaş ol, ne yapıyorsun?
Abi niye bu kadar pinkli?
<laughs> Umut kırk yıllık tırcımız lan, bu nasıl sürüş lan? Çok iyi sürüyorsun he. Oğlum bu canavar kamyon vardı ya, reklam vardı ya öyle. Şarkı canavar kamyon bir şey bir şey.
Caner al şunu ya. Öldür.
<laughs> Hallet Caner.
Yapan Caner.
<laughs> Geri geri gelip öldürdü lan. <laughs>
Yeter mi bu kadar? Kaç kişiler?
Bilmiyorum.
dört, üç, sayı gitti yine.
<laughs>
dört, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kişiler. Bir kişi daha öldür.
Vut tut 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 tut. Hop at vitesi ikiye baba. Oğlum da artık in Caner, sen de ne yaptın oğlum? <laughs> Çok sevdi Caner bu.
Adam in.
Lo- i- <laughs> Oğlum inmiyor da var ya, herkes öldürdü he. Tamam. Şimdi hangi oyuna gidelim? Umut bekle, ben getireyim, sen getiremiyorsun. Sen gel burada böyle don.
Sana çarp.
Sen gel tam böyle gel, bu tam tam. Düzgün sürüyorum bak. <laughs> Evet şimdi bunun etrafına döneceğim, izle. Eski Tofaşlılardan kim kaldı oğlum?
Amacınız ne? Valla şoföre söyle amacını.
<laughs>
Amaç ne yavru kedi?
Zevkli oğlum, zevkli.
Çocuğun benzi attı benzi. Ya in ya. Şu oyunu oyna. Hadi Müftü ip atlamaya sokalım mı?
İyi tamam, Domboz gel Yavuz kedi. Yavuz. Gel gel Domboz.
Oha, aracı kırdın.
Lan ben kırmadım, sen yaptın. <laughs> Sanayiye çekiyor bir de. Tamam disco burada beyler, herkes gelsin, disco burada. Ee, şimdi yapacağımız şey şu. Yeniden söyleyeyim, şarkı açacağız. Sonra şarkı açtığımızda herkes böyle oynamaya başlayacak. İşte böyle zıplayacak, böyle oynayacak. Yani sabit durmayacak, tamam mı? Tamam şarkıyı açıyorum beyler. Bekleyin. Evet.
Haydi bakalım gençlik. Haydi bakalım Kore. Haydi bakalım Turbo gençlik, elleri mı? Hazır. Torbalı gençlerim bir başka. Kafaları uçunca gelir aşka. Bir iki de Ferrari adında.
Hmm, bence bunun hepsini şey yapalım. Cenabet oyununa sokalım. Sizce? Tamam. Halletsin.